Yoğun yağışın alındığı
Şanlıurfa sel felaketini yaşadı, Tarım ve Orman Bakanlığı tüm imkanlarını seferber etti.
Şanlıurfa'daki vefat sayısı on üçe yükseldi. on üç kardeşimize Şanlıurfa'daki ve iki kardeşimiz Adıyaman'daki toplam on beş kardeşimize Rabbimden rahmet niyaz ediyorum. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum.
Sel felaketinden etkilenen Şanlıurfa'da açıklamalar yapan Tarım ve Orman Bakanı Profesör Doktor Vahit Kirişci, devletin insan kaynağı, makine ve ekipman gibi bütün imkanlarının seferber edildiğini vurguladı.
Gerek insan kaynakları, gerekse araç, gereç, makine, e, alet, ekipman, bütün bunlar seferber edilmiş durumda. Tabii ki biz bakanlık olarak Devlet Su İşleri ve Orman Genel Müdürlüğü bunların kendi makinalarını da burada e, devreye aldık. elli biri ağır iş makinesi olmak üzere toplam seksen makine ekipmanla ve iki yüz yirmi beş personelle D S İ'nin bu çalışmalara destek verdiğini, ormanın da yine kırk adet arazöz ve yüz yirmi personelle hayatı normalleştirme çabasına destek olduğunu özellikle belirtmek istiyorum.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati ile birlikte bölgede çalışmalarını sürdüren Bakan Kirişci, üç günlük yoğun yağışların etkili olduğuna dikkati çekti.
on üç ilçemizde tarımsal üretimle ilgili bu yağışın getirdiği olumsuz etkilerin tespiti çalışmaları değerli arkadaşlar büyük bir hızla devam ediyor. Devlet Su İşlerimiz yedi yirmi dört bütün derelerimizin tıkanmadan bu akışı sürdürmesi için çalışmaları dikkatle yürüttüğünü belirtmek isterim.
Balıklı Göl'deki durumu da yakından takip ettiklerini kaydeden Bakan Kirişci, burada özel bir ekibin görevlendirildiğini belirtti.
Geçmiş olsun Adıyaman diyorum. Emeği geçen bütün kardeşlerime de teşekkür ediyorum.